Selam gençler, nasılsınız? İyisiniz arkadaşlar. Bugün Valorant'ta sıfırdan sadece Şerif'le Immortal'a çıkmaya çalışacağım. Şu şekilde gençler. Gördüğünüz gibi şu an sıfır bir hesabım var. Bakın bütün bölümlerde sıfır. Bildiğiniz bildiğiniz sıfır bir hesap aldım. Bu bölümde Gold'a kadar veya Plat'a kadar çıkmaya çalışacağım. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa bu videoya like atarsanız anlamış olurum. Ve bir de gençler şu an kanalım yüzde yetmiş kişi abone değil. Eğer aranızda yeni olan varsa abone olursa çok mutlu olurum. Hazırsanız videoya geçelim. Evet gençler, şimdi dediğim gibi şu an ilk maçımızdayız. Sıfırdan sadece Şerif'le gençler Immortal olmaya çalışacağım. Bu ilk serimiz zaten. bir iki üç. Hayır! Ya one tap yedim ya. Neyse gençler, üç kill kötü değil, kötü değil. bir. Oğlum hepsini yok etmişsiniz ki adam göremedim. Helal lan size. Beyler amacım sadece Şerif'li Immortal'a çıkmak. İmkansız mı sizce?
Yapılır.
<laughs> Tüp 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 tüp.
Tüp tüp tüp.
Vurdum. Burada.
Aa, vuramadım mı?
Uy, onu da vurdum.
Yoru A arkasında bekliyor şu.
Uy! Adam kaldırdı. Bak izleyin gençler.
Sağa yakın. Yoru yüz yirmi.
Allah'ım! Anla ki bok gibi oynadım bu arada. Var ya, hayatımda görüp en iyi ulti attın, yemin ederim. Bir tane sağda pusuyor. Onu nasıl etti tek yemedi lan? yüz kırk beş yiyor değil mi kafadan? Oyunda unuttum. Vurdum.
Ya önünde.
Helal be.
Helal, elinize sağlık.
Oy!
B'de.
Ayet yedi, ölmedi. Oğlum nasıl ölmüyor lan?
Viper City Marshall'la kırk iki yedi.
Oğlum yoru nereye gitti?
City Love.
Ya. Ya adam beş canla kaçtı ya, şaka gibi. Vurdum. Helal. Lan oğlum M V P olamadım ya. Ama iyi oynadım gerçekten, on altı sekiz. İlk ısınmadan bir el için bence kötü değil. Duvardan attı. Gençler ilk el on üçe dört. Kötü değil ama M V P olamadık. bir, bir kill M V P kaçırdım.
Elinize sağlık.
İlk, bakın gençler, inanmayanlar için ilk rekabetim bu arada göstermeyi unutmuşumdur muhtemelen başlarda. Hemen kısa ve öz beş tane maç atmam lazım ki bir tane e, rütbe alayım. O için beş tane maç atmam lazım. Daha sonra şey yapacağız. Baş devam, let's go. Uy! Dolansana, dolan dolan sen, sen dolan.
Ama çok fena dolan acaba.
Oğlum hile gibi vuruyorsun. Allah Allah. A koşuyorum, A geç.
Site'da. Johnny yok ya.
Nereye bakıyor oğlum bu? Sizin rankınız ne?
Diamond bir.
İkinci maçına Diamond geldi. What the fuck?
Ne oldu? Hey canım benim, kaldırır mısın?
Vurdum. Altıma sıçtım.
Site'de kanka.
Yetiştim mi?
Aldın mı?
Let's go. Gençler bu da aslında bir nevi Deagle gibi. Tek tek atıyor. Bura. Oy! O onu da vurmuşum yüz yirmi iki.
Kanka silah alsana.
Ne yapayım ki ya? Oy. Helal sana ya. Oy! Oyunu taşıdım lan. Yemin ederim oyunu taşıdım. Oğlum şuna çevirek ya. Ya bu oyunu kaybettiğimiz oyuna bak. Helal be.
Adamın a**ına koyarım.
<laughs> Kaybettik. Malım. Ya gençler ne yapayım? yirmi beş kill almışım ya Şerif'le.
Gelsene.
Sadece Şerif'le yirmi beş kill almışım ya. Ve karşıda Diamond geliyor ya. İkinci maçta nasıl Diamond geliyor bana? Beni gold atacak ya. Gold'a verdi. Diamond, Diamond'da şu an gold'a düştüm lose'ladım diye ya. Takıma düzgün adam gelmiyor ki. Helal be. Ya nasıl elli, elli beş vurdum. Helal. Adam diş attığım zaman bana head attı.
Ya.
<laughs> Karşı kuduruyor. Head yedi ölmedi. yüz kırk beş. Allah'ım o nasıl bir çıkış? Belliydi ya. Ya oğlum göstermeseniz oyun alacağım ya. Yine yirmi üstü vurduk da gençler. Bu, bu sefer adamlar zor oynuyor. Bu sefer güzel oynuyorlar. <laughs> on on oldu.
Oğlum iyi misin sen ya?
<laughs> Oo! Uzatmalara gitti. Eğer bu roundu verseydik var oyunu silerdim.
Kanka ben açılmadan oynayamam ki.
Delikanlı abi adam.
Oy!
Arkan arkan. Helal.
Aynen kanka kaçtım. Beyler yapacak bir şey yok. Hemen gelini yaptım ya. Takım trollü. Hop onu ben aldım. Kusura bakmayın şimdiden. Sadece Şerif oynayabiliyorum.
Dalga mı geçiyorsun lan?
<laughs> Aynen kanka aynen. Benim yirmi dört saatlik yücelik videomda hatırlayanlar vardır. Ne kadar iyi oynarsınız oynayın, her türlü sizi ya golda ya plata atıyor. Ben nedense bak beş tane maçta kırk adam vurmuşluğum oldu. beş tane win almışlığım oldu. Beni yine plata attı. Onun için inanmıyorum gençler. Beni yine kaybetsem de kazansam da ya golda ya da plata atacak. Ama ah be ah be. Lan! Oy! Oğlum şaka maka sekiz iki oynuyor mu? <laughs> Şerifle sekiz iki oynuyorum. Asıl bakın gençler, asıl merak ettim Diamond Elo'lardan olacak. Artı dokuz küfür sebebi. bir, iki, üç. Oy! Hepsine vurmuşum. Hepsine vurmuşum. Ah be lan oğlum ya. Ultin arkadan gelmiş. Takım nerede ya? Oy! Lan bir canı kaldı ha. Oy! Ya oğlum ne yapıyorsunuz hepiniz burada ya? G G. Bir de plat mulat gelmişti ya. Of, rankım yüksek atardı da neyse. Bir maç lose alınca hepsi lose oluyor ya. Bir de hepsi M V P'yim. Bir tanesi hariç gençler. Hiçbirinde M V P değil. Bu arada gençler söylemeyi unuttum. Benim şu anki bu arada amacım gold'a çıkması. Çünkü yavaş yavaş böyle bölüm bölüm yapmak istiyorum. Silver, gold, plat, elmas, direkt de sonra immortal. Yavaş yavaş çıkmak istiyorum. Ya reis.
Q J Vandal var solda.
Zamanımı alma ya. Oy. Kanka yardım etsenize. Yardım edin. Ya kanka timing'e bak. Bir maçta da bir şey olmasın. A F K'mız var şimdi. Oh. Aynen kanks. Bu nasıl one tap'ler la? Oy. Oy. Helal. <laughs> Ah be abi.
Düşen bir arkamdan gelmiş ya. Ne yapıyorsun kanka sen burada hala? Gençler inşallah silver atar ya. Düşük rank atsın. Hadi lütfen düşük rank at. Lütfen bak düşük rank istiyorum. Plata falan atarsa direkt kapatırım. Baştan video çekerim. Amacım zaten çünkü sıfırdan başlamak. Silver veya gold. Daha da düşük atmasın ama. <laughs> Silver. Güzel. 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 Bir maç kazanırsam direkt gold olacağım şimdi. Tamam çok güzel. Bir sonraki maça geçelim. Oy! Yalana bak. Bir tanesi burada. Ölüyordum la.
C'deydi C'deydi o.
Oy! Aim God. Kanka Şerif main. <laughs> Vay be.
Elinize sağlık.
Beyler elinize sağlık.
Eyvallah beyler. Altın.
Elinize sağlık beyler. Hayatımın en free win'i aldım. Gençler böylelikle muhtemelen direkt beni gold atacak. Hemen bakıyoruz. yirmi altı puan. Ha bir maç daha kazanırsam gold atıyor değil mi? Doğru ya. Hadi let's go.
B mi oyun?
Evet. Oy. Kanka elli vurdum onda. Ya kanka yapma ya. Bak. Kanka otuz ya. Oh. Ya abi elli beş vurdum onda.
Kaçtım ben. Kaçtım kaçtım.
Aldınız aldınız.
Helal.
Oğlum on bir asistim var gençler. on bir asist.
Saman oyna ya. Aldığım seni vermeyek.
Aynen kanka. Ya soldaymış.
yüz yirmi fade. İkisi backside.
Ya kanka son anda gördüm.
Backside.
Helal be. Oh be, bunu alsaydık kötü olurdu. Gençler şimdi muhtemelen beni gold atacak. Küçük evlerde atılmıyor. Bakalım hemen. on sekiz. Evet. Tahmin ettim oldu. Ya gençler dediğim gibi böyle hani sıfırdan olduğu için yavaş yavaş atlamak istiyorum ki, ki siz de görün. Eğer dediğim gibi eğer bu tarz içerikler istiyorsanız böyle, böyle bölüm bölüm istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben de anlamış oldum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.